Sistemini değiştirerek paravan firmaları Çin'e taşıdığı ve nakit akış trafiğini de İran'a çevirdiği iddia edildi. Bu dosyada ayrıca Emniyet Müdürü Orhan İnce'nin eski örgüt üyesi Adem Gelgeç'ten Reza Zarrab liderliğindeki örgütün yurt dışına paravan firmalar üzerinden usulsüz olarak altı milyar dolar çıkardığını öğrenmesi üzerine Azeri iş adamının işlemlerinin incelenmesi için ihbarda bulunduğu iddia ediliyor. Emniyet Müdürü Orhan İnce'nin tayin edilmesi konusunu ise İçişleri Bakanı'nın oğlu Barış Güler'in takip ettiği belirtiliyor. Barış Güler'in Emniyet Müdürü'nün Osmaniye'ye tayin edilmesinden sonra Reza Zarrab'ı telefonla arayarak "Şahıs gitti, başka birisi daha vardı bahsettiğiniz, o da gidecek ama ismini vermediniz" dediği teknik takibe alındı. Emniyet Müdürü'nün tayin edilmesinden sonra Barış Güler'in babasının talimatıyla Reza Zarrab'la buluştuğu iddia edildi. Tayin sonrasında dört yüz bin dolarlık rüşvetin suç örgütü içerisinde faaliyet gösteren Özgür Özdemir tarafından Barış Güler'e teslim edildiği belirlendi. Zarrab'ın Barış Güler'e bazen bizzat rüşvet verdiği de öne sürüldü. Muammer Güler'in üç milyon dolar rüşvet teslimatı sonrasında oğlunu aleni olarak rüşvet teslimatı yapılmaması konusunda uyardığı yönündeki iddialar da soruşturma dosyasına yansıdı.
Bizzat bu konuda istişare yapıldığını bulunduğunu söyledim. Burada da Sayın Müsteşarımızın, Başkanımız gibi sürekli olarak o bölgeyle temaslarını sürdürüyor.
yirmi altı Ekim iki bin on üç tarihli görüşme şöyle.
Muammer Güler. Belki seni de dinleyen varsa Barış Güler. Özgür'ü de dinliyor olabilirler. Ben Tunç'u uyardım ben. Muammer Güler. Yani hayır, artık o şeyi Barış senle konuşacak, o şeyi artık. O şekilde yapmayın kesinlikle. Barış Güler. Evet biliyorum. Muammer Güler. Tamam oğlum tamam peki ben onu araştıracağım, onun kim olup olmadığını. Dikkatli ol oğlum. Telefonda da dikkatli olun. Kendisiyle konuşurken de dikkatli olun.
Bakan Muammer Güler'in paranın tamamının alınıp alınmadığına ilişkin sözleri de kayıtlara girdi. O telefon görüşmesi ise şöyle.
Barış Güler. Ben yarın İstanbul'a dönüyorum Reza Bey mi? Muammer Güler. İstanbul'da mı? Barış Güler. İstanbul'a gelecek. Muammer Güler. Hı tamam o şeyi hallettiler değil mi hepsini? Barış Güler. Hı hı evet. Muammer Güler. O hani Özgür Özgür diye bir şey diyordu hani. Bir şey kaldı diyordun. Dün mü halletti? Dün mü halletti? Barış Güler. Dün halletti. Muammer Güler. Oradan bir şey kalmadı yani. Barış Güler. Yok bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı.
Öte yandan Emniyet Müdürü Orhan İnce'nin kendisi hakkındaki belgeleri basına vermesinden şüphelenen Reza Zarrab'ın Zafer Çağlayan, Muammer Güler ve Egemen Bağış'ı arayarak medyaya baskı yapılmasını sağladığı iddiaları da dosyada yer aldı. Görüşme şöyle.
Bakan Güler, meslekten attırırım. Reza Zarrab, o kesin, o beni, benim haberim var. Bu bana, benim kulağıma on gün önce geldi. Bu oğlanın bunu yapmak istediği. Muammer Güler, yok ben şimdi bunun, herhalde bunun babasıdır Nuri Elibol. Daha bu Orhan'ın tayiniyle ilgili bana yazmış falan. Ben ona randevu vermemiştim şimdi buna. Şimdi buna vereceğim, diyeceğim ki bak bu adamınızı ben sadece tayin ederek kurtardım. Ama daha üzerine giderseniz bunun bir yerlere çöktüğünü işleme koyarsam bu adam meslekten gider. Onun için ayağınızı denk alın. Gerektiğinde daha da ileri giderse dersin ki kardeşim bana çöktü, benden şöyle bir rüşvet istedi. Hayır, bunu daha ileri götürürlerse o zaman da ben senin ağzından iki satır ifade alırım. Bunu aynı gün işleme çektiririm ve meslekten attırırım bu P G'yi. Reza Zarrab. Benim ifadem çok oldu. Bir ay önce aldılar. O tehdit olayında aldılar işte ama onunla alakalı onun eline de o belge geçmiş. Muammer Güler. Hayır hayır ben böyle bir haber yapacaklarına inanmıyordum. Bilmiyoruz böyle ama ben derim ki siz yanlış yapıyorsunuz. Bundan yana bir şey çıkmaz. Bu adam böyle davranırsanız eğer ben bunu meslekten atarım. Şimdi tayinle kurtuldu. Tabii ne olacağı da belli değil. Şu anda soruşturma da yapılıyor hakkında.
Diğer bir görüşme ise şöyle.
Reza Zarrab. Sayın Bakanım bu konunun ama şeyle alakası var. Yani Orhan İnce ile ne alakası var? Muammer Güler. Biliyorum biliyorum onun da zaten soruşturması sürdürülüyormuş. O soruşturmayı da takip edeceğim. Onun da defterini düreceğim. O resmiyete girmiş çünkü. Defterini düreceğim o bilmem nenin. Sen rahat ol kardeşim. Ben o terbiyesizin kafasını koparırım. Sen rahat ol.
Derken Emniyet Müdürü Orhan İnce yeniden İstanbul'a da inden ihraç ettirmek için plan yaptığı ve bu konuyu Bakan Güler'le görüştüğü iddia edildi. Görüşme şöyle.
Barış Güler. Babamla beraberim, sizi istiyor. Görüşmeye Muammer Güler de dahil oluyor. Muammer Güler. Barış bana söyledi o konuyu. O terbiyesiz adamın uyarısını yapacağım. Sen orada rahat ol. Ondan hiçbir sıkıntı olmaz. Ben o terbiyesizin kafasını kopartırım. Onda rahat ol.
Evet, yayınımızın